Yeniden merhabalar. Soru cevap yapmaya devam ediyoruz. Bugün de ilk sorumu çekiyorum. Fizyoterapistlerin mutlaka bilmesi gereken yeni teknolojiler nelerdir? Ya bu çalıştığınız alana göre değişir. Yani her alanda çalışan herkesin sürekli yeni gelişmeleri şu alanda takip etmesi gerekiyor diyemem. Ama fizyoterapi biliminin temeli ağrı bilimidir. Ağrı ile ilgili gelişmeleri takip etmek için de nörobilimi takip etmemiz gerekiyor. Bir sonraki soru. Gün boyu masa başında çalışanlar için en etkili egzersiz önerileri nelerdir? Şey diyemem yani şunu yapın bunu yapın bu saçma olur. Yani herkesin kişisel ihtiyacının belirlenmesi gerekiyor bir kere egzersiz için. Ama şimdi siz orada 8 saat mesela hareketsiz kalıyorsunuz ya. Ya bir 3-4 saat bir hareket koymanız gerekiyor gün içerisinde. Böyle mantık olarak kendinizi az ve çok olarak hesaplayabilirsiniz. Bir de madem masa başı çalışıyorsun ve sorunların var bedeninle alakalı ya da sorunların olmasını istiyorsun. Biliyorsun ki bu sana iyi gelmiyor. İyi gelecek bir şey yapmalısın. Bir de böyle genel mantık düşünmemiz lazım bazı şeylere. Ama bence ya bu devirdeyiz artık. Ya 2025 yani sene. Özellikle kurumsal firmalar bir fizyoterapi danışmanlığı alsalar, böyle çalışanları için özel egzersizler falan böyle mükemmel olur. Evet, son sorumu çekiyorum bugün için. Klinik pratiğinizde en çok hangi hasta grubuyla çalışmayı tercih ediyorsunuz? Biz ona hasta demiyoruz, danışan diyoruz. Pratiğimizde ya biz çok tercih etmiyoruz da şöyle oluyor. Hayatta her şey de böyledir bence. Mesela bir konuda gelişime açıksanız o konuyu çekmeye başlarsınız hayatınızda. Bir şeyi istiyorsanız, amaçlıyorsanız o frekansta daha çok şey çıkar karşınıza falan. Ben kronik ağrı seviyorum. Öyle bir eğitim aldım. Onu uygulamayı çok istiyorum, seviyorum. Dolayısıyla çok fazla kronik ağrılı kişiyle çalışıyorum diyebilirim. Bir sonraki soru cevapta görüşmek üzere. Bay bay.